Güncel Kampanyalar kanalına herkese selam arkadaşlar. Garanti Bankası'nın davet kampanyasından bahsedeceğim hızlıca. Arkadaşlar yeni müşterilere özel 4 tane kampanyası var. Bunlardan ilki davet kodumla Garanti Mobil üzerinden müşteri olursanız arkadaşlar 1000 TL kazanıyorsunuz. Siz de devamında kendi davet kodunuzu kullanarak 20.000 TL'ye kadar, yani 20 kişiyi davet ederek 20.000 TL'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Kişi sayısını 20'ye tamamlamanız şart değildir. 10 kişiyi tamamlarsanız 10.000 TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kampanya yeni müşterilere özel bir kampanya. Devamında yine yeni müşteriler özel 75.000 TL'ye varan faizsiz, sıfır faizli yani faizsiz kredi imkanı. Devamında arkadaşlar 18-26 yaş aralığındaki genç müşteriler özel 6000 TL'ye varan puan imkanı mevcut arkadaşlar. Bu kampanyada katılım çok kolay. Arkadaşlar ayrıca 3000 TL'ye varan nakit iade kampanyası da yine yeni müşterilere özeldir arkadaşlar. İlk kampanya gelelim hemen davet kampanyasına arkadaşlar. Davet kampanyası için arkadaşlar kredi kartı ve benzeri hiçbir zorunluluk yoktur. Sadece Garanti Mobil'i indirip videonun açıklamalar kısmındaki davet kodu ile üye olmanız yeterlidir arkadaşlar. Önceki aylarda kazandığım bakın davet kampanyalarından gelen gördüğünüz gibi 10 kişiyi davet ettim Nisan ayında 7500 TL, 20 kişiyi davet ettim Mayıs ayında yatan 15.000 TL arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında güncel davet kodunu paylaşmış olacağım arkadaşlar. Rahatlıkla videonun açıklamalar kısmındaki güncel davet kodunu kullanarak garanti müşterisi olup bu kampanyadan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken dediğim gibi Garanti Mobil'i Google Play üzerinden indiriyorsunuz ve videonun açıklamalar kısmındaki davet kodunu kullanarak Garanti Mobil'e üye oluyorsunuz arkadaşlar. Bu üyelik aşaması da toplam 5-10 dakika arası sürüyor. Maksimum 10 dakika sürüyor arkadaşlar. Hızlıca bu işlemleri yaptıktan sonra hesabınızı oluşturduğunuz zaman bu şekilde ekran çıkıyor karşınıza. Vadesiz hesap açılışı yapacaksınız. Kesinlikle kredi kartı başvurusunda bulunmuyoruz. Sadece banka kartı başvurusunda bulunacağız arkadaşlar. Banka kartı başvurusunda bulunma aşaması da bakın şu alt tarafta hesap ve kart bölümüne tıklıyoruz. Buradan kartlar bölümüne tıklıyoruz. Yukarıdan sağ üst taraftan artıya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Burası çok önemli. En alttaki para kart bonus seçeceksiniz arkadaşlar. Yukarıdaki bonus değil. Yukarıdaki bonus kredi kartı çeşitleri oluyor. Alt taraftaki para kart bonus ise normal aidatsız banka kartı, hesap kartı arkadaşlar yani bu. Bu banka kartını oluşturmadığınız sürece hesabınızın oluşturma adımını tamamlamış sayılmıyorsunuz arkadaşlar. Hesabınızı oluşturduğunuzun son adımı banka kartı oluşturmanız arkadaşlar. Buradaki para kart bonusu seçiyorsunuz arkadaşlar ve kartınıza muhakkak bir şifre oluşturun mobil üzerinden. Devamında arkadaşlar hızlıca anlatayım kampanyayı. Buradan profil sekmesine tıklıyorsunuz.
Promosyon kodu gir paylaş bölümüne girdiğiniz anda bakın buradaki kod girişi yap yazıyor. Ayrıca yukarıda davet kampanyasına ilişkin detaylar bulunuyor arkadaşlar. Buradaki kod girişi yap bölümüne videonun açıklamalar kısmındaki güncel davet kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. 1000 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar ve devamında siz de bakın burada yan tarafta kod paylaş bölümü var. Bu kod paylaş bölümünden siz de kendi davet kodunuzu üreterek yakınlarınızı davet ediyorsunuz. Ve davet ettiğiniz her yakınınız için hem siz hem yakınınız 1000'er TL olmak üzere toplam 20.000 TL'ye kadar kazanabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel kampanyalardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.